Kültürü. Gönüllerinde yaşar zenginliğin her türü. İnce bir sanattır manav kültürü. Göçebeliği terk edip yerleşmelerinden ötürü coğrafyamıza tattır manav kültürü. Yaşantıları ile topluma emsaldir. Uyumlu olan kişilikleri ise uysaldır. Geleneklerine bağlı, kopmayan bir daldır. Yaratılana şefkattir manav kültürü. Yedi kere düşünmeden adım atmaz. Huzur verir çevresine, kimseyi aldatmaz. Sevgi dolu gönülleri başka dost aratmaz. Sözü ile senettir manav kültürü. Zahmetle hazırlanır oğut ile keşkeği. Yiyenin tekrarlanır yemeğe olan isteği. Mancarlı pide ve höşmerim sofraların desteği, eksilmeyen lezzettir manav kültürü. Ticaret, tarım ve sanatla uğraşır. Vatan söz konusu olunca da kahramanca savaşır. Bu güzel özellikleriyle manav sıfatını taşır, bitmeyen servettir manav kültürü. Devlet işleri girsin diye rayına, destek vermişler Osmanlı'nın sarayına, benzetilmişler imparatorluğun manavına, tarihten gelen emanettir manav kültürü. Yüreklerinde nice sevgi, nice ümit, kapılarında bulunmaz tek bir kilit. Dürüstlükleri en büyük güvenlik, huzur veren selamettir manav kültürü. Teşekkür ederiz kültüre emek verenlere, teşekkür ederiz manav derneklerine, gelecek nesillere aktarılan geleneklere bir saadettir manav kültürü. Teşekkür ederim. Nasıl buldun?
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.